Ay bu ne? Bu ne ya?
Tavşan hafta. Aldanırım.
Kurabiyelerin güzelliğine bakın. Aren yokken bunlardan biraz yiyeyim. Çok güzel gözüküyorlar. Aren görmesin ama Aren görürse hepsini alır benden. Hmm, ısırayım bir tane. Nefis, çok güzel. Ya pembe olandan almamış mıyım ben?
He?
Bir tane pembeden almam lazım. Gideyim bir tane pembe getireyim.
He? Hmm.
Demek benden gizli kurabiye yersin. Şimdi sen görürsün. Hepsini alayım da gör. Ha ha. Annem beni tanımaz.
İşte pembe kurabiyem de geldi. Kurabiyeler nerede?
Uh-oh.
Kurabiyelerim nerede? Nereye gitti bu kurabiyeler? O Aren'in işi olmalı. Nerede bu çocuk ya? Nereye götürdü kim bilir? Bakayım bir nereye gitmiş. Sessizce bir bakayım. Buralarda mı? Buralarda mı?
He?
Hey, orada işte.
No, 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 no.
Hepsini yemiş kurabiyelerimin. Hepsini yemiş hem de bir tane bile bırakmamış bana. Şimdi sen görürsün Aren. Şu maskeyi takıp seni korkutayım da görsen Aren. Kurabiyelerimi çalmak neymiş gör. Aa, nereye gitmiş? Nereye gitmiş bu çocuk, yok. Kurabiyeleri bitirince geri mi gitmiş? Allah Allah, nerede bu? Ay bu ne? Bu ne ya? Bu ne? Bu ne böyle? Gelme üstüme üstüme. Ay bu kim ya? Kurabiyelerimi sen mi çaldın? Aren nerede? Aren yiyordu kurabiyelerimi. Ay gelme üstüme üstüme, sen kimsin? Aren'i de mi götürdün yoksa? Gelme üstüme üstüme, niye geliyorsun? Üstüme gelme dedim sana. Git buradan, üstüme gelme. Git buradan. Peruğun düştü. Git buradan, korkuyorum. Aren nerede? Aren nereye koydun? Aren de mi yedin? Ne? Kapıyı gösteriyor. Dışarıda mı Aren? Dışarıda mı? Bakayım. Kapı kilitli. Kapıyı sen mi kilitledin? Aren nerede? Çabuk söyle. Aren nerede diyorum sana. Kapı kilitli. Açamıyorum orayı. Nerede? Dışarıyı açamıyorum. Kilitledin bizi.